Selamlar Ahali. Geçen hafta Firewatch'ı incelerken kafama bir soru takıldı ve o saatten sonra da hiç çıkmadı. Bir oyunu oyun yapan şey nedir? Senelerdir bilgisayarın başındayız. Daha öncesinde de işte sokakta topla oynadık. Evde arabalarla, oyuncak bebeklerle eğlendik falan ama bizi eğlendiren her şey, özellikle konu dijital medyaya geldiğinde oyun mudur? Bunun hakkında birazcık geyik yapalım istedim. Çok bariz ama baştan yine de belirtmekte fayda var. Genel oyun konseptinden öte bilgisayar ve konsol yapımlarını temel olarak dert edineceğiz. Dolayısıyla sekiz yaşında sokakta oynadığınız saklambaç oyun mudur değil midir? Pek o kısmı beni bağlamıyor. Dipnot oyundur. O da ayrı bir mevzu. Şimdi öncelikle oyun nedir? Buna bir tane açıklık getirelim. Başarı ve başarısızlık durumlarına sahip, interaktif olarak belirli engelleri aşmaya yönelik eğlence türüne ben oyun diyorum. Ansiklopedi gibi de tanım yaptım ama böyle. Daha detaylı akademik tanımlamaları mevcut. Evet, açtım. Baya baya milletin makalelerini okudum. Ruh hastasıyım ben. Ama bu tanım, yani bu kadarı, bu kısası bu arada, benim bu videoda anlatmak istediklerim için bayağı yeterli olacak gibi görünüyor. O yüzden bunun üzerinden ilerliyoruz. Şimdi bir yapımın oyun olması için öncelikle interaktif olması şart. Bu şu anda ekranda gördüğünüz şeyi filmden veya tiyatrodan veya kitaptan ayıran en büyük elementlerden biri. Bir olayın gidişatını kontrol etmeniz veya bu gidişata herhangi bir şekilde müdahale edebilmeniz bir yapımı oyun yapan en büyük özellik. Bu konu tek başına yeterli mi peki? Hani sadece karakteri sağa sola yürüterek baktığınız oyunlar yap şey yapımlar oyun mudur? Oyunlar yapım mıdır diyordum. Bana kalırsa değildir. Hani bir interaktif yapım oyun yapmak için bir şeye daha ihtiyacınız var. Yine tanımdan geliyoruz. Engeller ve bu engellere dayalı başarı, başarısızlık durumu. Şimdi oyunlar sizin seçimlerinize karşılık tepki vermeli ve yaptıklarınızın bir etkisi olmalı. Bu illaki oyunun sonunu etkileyen şeyler olmak zorunda değil. Akış yönünü dahi değiştirmesi yeterli. Şimdi hepiniz hayatınızın bir kısmında aksiyon filmi izlediniz. İki buçuk yaşında değilseniz, iki buçuk yaşındaysanız da tableti abinize, babanıza geri verin. Araba böyle uçurumdan yuvarlanmadan son anda bir dışarıya atlama sahnesi vardır ya. Onu düşünün. Şimdi bunu siz kontrol ediyorsanız ve arabadan atlamayı başarıp başaramama ihtimaliniz varsa bu durum o sahneyi oyuna dönüştüren şeydir işte. Başarı ve başarısızlık durumunu hani çok çok basit düşünün. Bu belki birazcık ekstrem bir örnek oldu ama engelin zorluğu veya yaptığınız etkinliklerin büyüklüğü, oluşan etkiler hiç önemli değil. Önemli olan tek şey bunun var olup olmaması. Şimdi bir tanesi temel olmak üzere üç tane kıstas oluşturduk. İnteraktif format, bu her şeyin başı. Bu yoksa zaten film izliyorsunuz. Bitti.
Başarı ve başarısızlık durumu ve işte engeller. Şimdi okuduğum makalelerden biri bu konuyla ilgili şöyle bir soru sormuş kendi kendine. Bunların hepsini sağlamayan yapımlara oyun diyemiyor muyuz demiş. Şimdi örneğin Cities Skylines veya hepinizin daha aşina olduğu Minecraft oyun değil mi yani? Şimdi baktığınızda Minecraft'ta oyuna dair bir engel sunmadan sadece çeşitli başarı başarısızlık durumları var. Bilgisayar oyunundan çok daha fazla benzediği bir şey var işte bunun. Ne olduğunu tahmin edebiliyor musunuz bilmiyorum ama birazcık daha geniş bakın. Oyuncak. Makalede Minecraft ve türevlerini oyuncak olarak tanımlamışlar ve şöyle bir durup baktığınızda çok mantıklı. Zira bu tür yapımlar bir oyundan öte size bir araç rolü üstleniyorlar. Sizin hayal gücünüz için bir şeyler yapıyorlar ve bir amacınız yok oyunda. Sadece hayal gücünüz var. Nasıl evde Lego ile oynuyorsak e bilgisayarda bunu sanal ortamda yapmanızın bir farkı yok ki. Minecraft sizin için bir oyuncak. Başarı başarısızlık kısmını ortadan kaldırdığınız yapım, yapımlara bakalım. Hani sadece engellere dayalı yapımlar olsun. Bunlar ne oluyor? Puzzle oyunları ve bulmacalar oluyor. Şimdi sizi başarılı veya başarısız yapan tek şey bulmacayı tamamlamanız. Dolayısıyla bu durumu tehlikeye düşüren bir şey yok. Veya bir labirente girdiğinizde tek sonucunuz yolun sonunu bulmak ve yanlış yola girdiğinizde size herhangi bir yaptırım yok. Dolayısıyla bu yapımlarda bizim tanımladığımız kapsamda oyun sayılmıyor. Bir tür eğlence türü ama oyun değil. Puzzle başka bir kapsam. Şimdi dikkat ettiyseniz şu ana kadar sadece oyunun tanımından bahsettik. Hikayeye dair hiçbir şey de söylemedik. Tamamen oyun nedir? Bunun üzerinde geçti geyik. Şimdi gelelim hikayenin etkisine. Son dört beş senede oyun yapımcılarının gitgide üstünde durmaya başladıkları konulardan biri bu. J. David Bolter ve Richard Grusin. Evet, isimlerini kağıttan okuyorum. İki tane Amerikalı profesör. Orijinali şu an ekranda yazan bir sözleri var bunların. Diyorlar ki bilgisayar oyunları her yeni teknoloji gibi kendini sadece eski teknolojilere dayanarak tanımlayabilir. İster istemez bilgisayar oyunlarını tanımlamak için filmleri kullanıyoruz bu durumda. Dolayısıyla bir şekilde filmlerden de etkileniyoruz. Şimdi bilgisayar oyunları artık oynanışıyla sizi eğlendirmekten öte bir yandan da size bir hikaye anlatmaya çalışmaya başladılar. Bu tabii ki bir yapımı oyun yapan özelliklerden sayılmaz. Ama çok şey etkilediği de, çok şey eklediği de yadsınamaz. Başarılı bir hikaye hem sizi oyuna bağlıyor. Özellikle Fallout veya Elder Scrolls gibi devasa bir haritaya sahipseniz hani oyunları uzun süre oynamanız biraz zor eğer doğru düzgün bir hikaye yoksa. Hikaye bu konuda sizi iten en önemli faktör. Sağda solda ne olduğunu merak ediyorsunuz çünkü. Ayrıca görsel medyanın da bir parçası olduğu için filmler veya diziler gibi sizi normalde sadece oynanış ile hissettiremeyeceği şeyleri tecrübe etmenizi sağlıyor sağlam hikayeler. Bana kalırsa şöyle başarılı bir oynanış size destekledikleri güçlü hikayeler sizi direkt olarak konuya da interaktif olarak dahil edebildiği için herhangi bir filmden daha başarılı hisler yaşattırabilir.
Bu benim düşüncem, aşağıda kavga edebilirsiniz. Tabi sağlam oynanışın yanında güçlü hikaye dediğiniz anda dünyanın bütün acımasız gerçeklerinden uzaklaşmış oluyorsunuz. Zira oyun geliştirmek para istiyor. Hele günümüzde ciddi bütçeler istiyor. Sağlam bir hikaye yazayım, hem de süper oyunun işi olsun, aman süpersonik ortamlar yapayım dediğinizde genelde ya çok paranız ya da çok yetenekli çalışanlarınız olmalı ki yetenekli çalışanlar da zaten para demek. Bu yüzden böyle muhteşem kombinasyonları çok az görüyorsunuz. Genelde de onlar yılın oyunu falan seçiliyorlar. Herkes oynuyor. Biliyorsunuz ne olduklarını. Oyun geliştirmeyi böyle bir bardak gibi düşünebilirsiniz bu yüzden. Bütçeniz bardağın büyüklüğünü belirler. İçine hangi oranda hikaye ve oynanış katacağınız da tamamen size kalmış olur. Çoğu firma bütçeyi yönetmek için bardağı bu iki seçenekten sadece biriyle doldurur. O tür yapımlardan zevk alan insanları hedefler. İşte örneğin Dear Esther veya Firewatch gibi yapımlar tamamen hikayeye odaklanır. Counter Strike, Dota iki, League of Legends gibi oyunlarda tamamen oynanış üzerine odaklanır. Hatta hikayesi sağlam olsa da Dark Souls'u da buraya katabilirsiniz belki. Özellikle indie oyunları yapan küçük firmaların ana hedefi de belki de bu para mevzuları yüzünden hikaye odaklı yapımlar oluyor. Zira sağlam bir hikaye yazmak, başarılı bir oynanış yaratmaktan veya kaliteli bir fizik motor yapmaktan çok daha kolay, çok daha masrafsız baktığınızda. Şimdi hikayesiz oyun kötü mü peki? Değil. Farklı sadece. Şimdi ben çok sevmiyorum. Fark etmişsinizdir. Zaten oynadığım oyunlar belli. Bana kalırsa hikayesiz oyun biraz porno gibi yani. Hani aksiyon var. Olayın kendisi eğlenceli. Yeterince eğlenceliyse de tutup üstüne hikaye <laughs> yazmaya gerek yok yani. Hani hikaye yazarsanız daha çok tutuyor mu? Tutuyor, yalan değil. Sonuçta gri'nin elli tonu diye bir gerçek var karşımızda. Neyse, <laughs> giriyorum o geyiğe daha fazla. Şimdi peki bu kadar şey konuştuk. Gelelim bu mevzuyu ilk başlatan soruya. Bahsi geçen hikaye temelli yapımlar oyun mu değil mi? E bana sorarsanız değil. Yani oyun değil derken sıkıcı veya kötü demek istemiyorum. Hani olayın içinde bir aşağılama yok da sadece oyun olarak isimlendirilmelerine karşıyım ben. Bunlar interaktif hikaye deneyimleri ve filmlerin bir aşama ilerisi bana kalırsa. Dijital medyanın bir sonraki evrimi hatta. Bunu özellikle sanal gerçekliğin geldiği noktayı da göz önüne alarak düşünürseniz daha rahat farkına varıyorsunuz, daha rahat kavruyorsunuz. Sizi tamamen evrenin içine dahil eden ama ağır oynanış elementleri barındırmayan yapımların sanal gerçeklik ile bağdaş, bağdaşması çok daha kolay. Şimdi ben bayağı keyif alıyorum bu tür yapımlardan zaten ki ben herhangi bir filmi izlerken genelde yirmi yirmi beş dakikada sıkılıp başka bir şeyle uğraşmaya başlayan bir adamım. Yüzüklerin Efendisi hariç. Sırf bir şeyler izlemek bana göre değil ama bu tür yapımlarda benim de bir işin içerisinde bulunmam tutuyor beni. iki saat üç saat oynayabiliyorum onları ve sıkılmıyorum bunu yaparken.
Ya bu seçim meselesi birazcık neyden keyif aldığınıza bağlı galiba. Şimdi neyse, çok uzadı. Toparlıyorum. Bana kalırsa artık yapımları sınıflandırırken her şeye oyun demekten vazgeçmemiz lazım. Şimdi bana tutup derdini öpeyim Güney ulan her şey bitti de bu mu kaldı diyebilirsiniz tabii ama şöyle bir mevzu var. Genelde yapımları kafanızdaki tanımla yargılıyorsunuz. Ya ben çoğu kişinin Firewatch'a bir oyun oynarmış gibi değil de film izlemiş gibi yaklaştığını sanmıyorum. Eminim ki bayağı bir insan da sırf bu yüzden elini bile sürmeyecek bu yapıma. Ya bu ne lan, yürü yürü yürü, hiçbir şey yok, oynanış yok, bir şey yok diye arada kalacak. Ateş etmiyorum diyen bile çıkacak içinden. Fakat aynı insanlar o akşam açacak, iki saat boyunca belki de hikayesi çok boktan bir film izleyecek ve bunu yargılamayacaklar. Şimdi eğer yapımlara farklı bir gözle bakmayı başarırsak hoşumuza giden yeni şeyler bulabileceğimize inanıyorum ben. İnsanlar statik varlıklar değil ahali. Hani hayata bakışınızın ve keyif aldığınız şeylerin değişmesinden çok korkmayın. Şimdilik bu kadar. Aklınıza mukayyet olun. Üstüne bir de abone olun. Hadi öptüm gıdınızdan.